Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena inneke entel azizul hakim. Rabbi zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin ve bihi nesta'in. Evet değerli arkadaşlar, bu haftaki konumuz Babu Selem. Selem babı. Selemi işleyeceğiz bu hafta. Alışverişin çeşitlerinden bahsettik. Büyü bahsine girdiğimizden beri birçok çeşidinden bahsettik. Hatta en son riba bahsini, değil mi? Ribalı alışverişlerden bahsettik. Bu hafta ise selem akdi. İnsanlar bazen zor duruma düşebilir. Bu bütün tüccar için olağan bir durumdur. Ticaret yapan insanlar için olağan bir durumdur. Bu durumda desteğe ihtiyacı olur. Fakat o anda malı teslim edemeyebilir. Elinde mal yok, bir şey yok. Fakat kendisine destek olunduğunda o malı temin edebilir, üretebilir. Dolayısıyla kendisine bir kazanç sağlayabilir. Bunu göz ardı etmeyen İslam hukuku burada selem akdini caiz görmüştür. Selem akdi nedir? Birazdan tanımları olacak. Direkt söyleyelim madem mevzuya girdik. Bey'u acilin bi acilin. Acili, yani sonra verilecek olan bir şeyi acille, peşin olanla satmaktır. Yani müeccel olan mebiyeyi peşin bir şeyle satmaktır. Normal şartlarda bunun caiz olmaması gerekir. Neden? Şimdi ben arkadaşla diyelim ki selem yapıyorum. 5 ton buğdayı arkadaştan alacağım. Parasını verdim. 5 ton buğdayı bana belli zaman sonra teslim edecek. Zaten konuşacağız bunları. Şimdi ben bir mal satın aldım mı? Aldım. 5 ton buğday. Buğday nerede arkadaşlar?
Buğday yok. Ortada yok. Hazreti Peygamber ma'dumun satışından nehyetmedi mi? Nehyetti. Normal şartlarda kıyasa göre bu aktin caiz olmaması lazım. Normal kurallara göre. Niye? Çünkü bey'i ma'dumdur. Açıkça yasaklanmış. Burada bizzat Hazreti Peygamber tarafından buna müsaade edilmiş, izin verilmiş, şartları da sıralanmış. Dolayısıyla meşru olmuş. Buna usulü fıkıh açısından baktığımız zaman da ne diyoruz? İstihsan diyoruz. Yani burada istihsan yapılmış. Selem akdi istihsanen caizdir. Neyle istihsan yapılmış? Nasla istihsan yapılmış. Öyle istihsanı kafanıza göre yapamazsınız. İstihsanın belli kuralları vardır. Burada tabi nas varit olduğu için o genel caiz olmayan o beyi madum normalinde caiz değil ama nasla buradan bunu çıkartmışız. O caiz olmayan noktadan onu almışız. Evet, beyi madumdur. Beyi madumun satışına cevaz verilmiştir bizzat sünnetle. Yani sünnetle istihsan yapılmış kısacası. İstihsanen caizdir. Aslında az önce bir şey söyleyecektim. Araya bunun usulü açıklaması girdi. Ne dedik? Yani sıkıntıda olan insanlar olabilir. Onlara da bir çıkış kapısı. Dolayısıyla buna bey'ül mefalis de deniyor. Yani iflas edenlerin satışı. Çünkü adamın elinde sermayesi yok. En azından ben parayı veya neyse artık illa para değil, semen olarak ne verilecekse onu aldıktan sonra eline bir sermaye geçip o sermayeyi kullanmakla bir güç kazanır. Aslında ekonomik açıdan da baktığımız zaman da parası olanların parası olmayanlara bir nevi yardımı olarak da düşünülebilir selem akdi. Evet, neyse mevzuyu çok fazla dağıtmadan direkt girelim inşallah. Es-selemu caizun fil mekilati diye başlıyor. Yani selem lügatta selef anlamında, yani peşin ödeme, sonradan gelen anlamında kullanılıyor. Şeriatta ise az önce tanımını verdim. Bey'u acil bi acil, yani acili acille satmak. Yani peşin, semeni peşin verip efendime söyleyeyim mebiyi daha sonra alma olarak nitelenir. Tabi burada belli kavramlar var. Seleme girmeden önce o kavramları mutlaka işleyelim. Çünkü konu içerisinde devamlı bu kavramlar üzerinden yürüyeceğiz. Bunlar bizim yolumuz. Şimdi semen sahibine, yani parayı veren kişiye, diyelim ki ben satın alıyorum buğdayları, bu kişiye Rabbüsselem deniyor. Arkadaşım 5 ton buğday alacağım senden, al parasını dedim. Dolayısıyla burada yani parayı veren, semeni veren kişiye ne deniyor? Rabbüsselem.
Diğeri müslemün ileyh deniyor. Karşı taraf yani diyelim 3 ay vade koyduk. 3 ay sonra bu parayı bana verecek olan kişiye müslemün ileyh deniyor. 3 ay sonra ne dedik? Buğday vereceksin 5 ton. O verilecek olan buğdaya da müslemün fih deniyor. Yani üzerine selem yapılan mala da müslemün fih deniyor. Demek ki Rabbus selem, selemi yapan, müslemun ileyh, malı teslim edecek olan kişi, müslemün fih de selemde daha sonra teslim edilecek olan mebi, mal. Evet, es-selemü caizun, selem caizdir. Nerede? Fil mekilati, keyli olanlarda. Da vel mevzunati, vezni olanlarda. Yani keyli ölçekli olanlar, vezni de tartıyla olanlar. Daha vel ma'dudat, adedi mallarda, elleti, ol bir adedi mallar ki la tetefavetu, farklılık göstermez. Ne gibi? Kel cevzi vel beydi, yumurta ve ceviz gibi. Burada dikkat edersek mekilat, mevzunat ve adedi mütekaripten bahsetti. Adedi mütefaviti koymadı buraya. Burada aslında bize bir şey gösteriyor bu. Şunu gösteriyor. Yani 3 ay sonra diyelim ki mal teslim edilecekse bu teslim edilen malın bir zaptu rapt altına alınması lazım. Yani şimdi ne konuştuysak orada o olması lazım. Mesela keyli mal, buğday keyli mi? Keyli. Diyelim ki 100 teneke buğday. 3 ay sonra aynı 100 tenekeyi yakalayabilir miyiz? Yakalayabiliriz. Bak onu bir kontrol altına alır. Kıymi değil çünkü bunlar. Vezni. Evet 3 ay sonra bu şeyi tartıp demiri, bir ton demiri bana fevkalade o bir ton bana teslim edebilir. Zapturapt altına alınabilir. Ve yine adedi mütekarip, birbirine yakın olan şeyler. Yumurta siparişi verdim diyelim ki. Yumurtayı o adette bana teslim edebilir mi? Edebilir. Tabii yumurtaların arasında küçük farklılıklar olabilir ama buna müsamaha gösteriliyor. Demek ki selemde yani teslim edilecek malın ölçüleri belirlenebilmeli. Eğer ölçüsü belirlenemeyecek olursa dedim ki mesela bana bir işte belirsiz yani kıymi olan bir şey. Bana bir şöyle şöyle bir halı olsun. Kıymi yani el işi olan bir şey olur mu? Kıymi mallarda olmaz. Kıymi mallarda yani onu da zapturapt altına alabiliyorsa bugün günümüzde hani dokunup da eğer standart şekle geldiyse orada olabilir. Ve fil mezruat ve mezru' olanlarda da olur.
Mezru neydi? Zira ile olan değil mi? Bugünkü dilimizde ne bu? Metre. Metre ile olanlarda da olabilir. Niye? Çünkü yani bu zira ile ölçü ile bunu da zapturapt altına alabiliyoruz. Evet. Aslında az önce dediğim şey açık açığa söylemiyor. Biz yani ibarenin akışından onu anlıyoruz. Bakınız. Yani burada bir ölçek, bir tartı veya şöyle söyleyeyim bir kontrol olmalı. Yani sınırları belirlenebilmeli. O çıkıyor ortaya. Şimdi ne diyecek? وَلَا يَجُوزُ السَّلَمُ fil hayvan. Bakınız hayvanda selem caiz olmaz. Biraz önce vurguladığım noktaya geldik. Niye? Hayvan keyli midir? Değildir. Vezni midir? Değildir. Evet. Adedi midir? Evet, adedidir aslında. Adet adet satılır ama ne var arasında? Birbirine yakın değil. Yani çok farklılık var. Yani siz bir koyun dediğiniz zaman da o dediğiniz evsafı tutturmanız çok zor. Neden? Çünkü bu kapalı kutu. Yani hayvanın içinde etin ne kadar olacağı, kemiğinin ne kadar kalın olacağı, sakatatının ne olacağı bunlar kontrol edip zapturapt altına alınacak şeyler değildir. Dolayısıyla kıymidir. Kıymi olduğu için söylenen miktarda teslim edilemeyeceği için bunda selem yapmak caiz değildir. Ve la fi etrafihi, ve bunun etrafında. Yani ne diyelim? Paça, kelle değil mi? Yani ayakları hayvanın kellesi oralarda da yapılmaz. Neden? Çünkü bunlar birbirinden farklı şeyler. Hatta vela fil culudi adeden diyor. Adedi olarak derisinde de. Çünkü hayvandan hayvana değişir. Kimi hayvanın kafası daha büyük olur. Kimi hayvanın kafası daha küçük olur. Ayakları birbirinden farklı olur. Derisi aynı şekilde birinde daha uzun olur, birinde daha dar olur. Birinin derisi daha kalın olur, diğerininki daha ince olur. Dolayısıyla yani burada seleme konu olan malı bir kontrol altına almak, yani buğdayı nasıl ki mesela 50 tenekede onu bir ölçek altına alabiliyorsan, bu hayvanı veya hayvanın etrafını böyle kontrol altına almamız imkansız olduğu için bunlarda selem caiz olmaz. Ve la fil hatabi, odunda da olmaz. Huzemen, bağ olarak. Ve la fir ratbeti, yoncada da olmaz. Curazen, demet olarak. Neden? Çünkü burada da bunu belirlemek mümkün değil. Odunu bağladınız. Şimdi bu bağın içinde ne kadar odun var bunu kontrol edebilir misiniz? Edemezsiniz. Kimi bağ büyük olur, kimi bağ küçük olur. Yoncada da aynı şekilde. Ancak altta dikkat ederseniz İlla izâ urife zâlike bi en yubeyyine tûle mâ yeşuddu bihi veya yüşeddu bihi el huzmetu veyahut da el huzmete ennehu şibrun ev zira'un fehineydin yecuzu. Ha şöyle. Evet, bağ ile odunu satmak caiz değil ama o ne diyeyim? Rastgele bağlamış. O zaman caiz değil. Yani şöyle bağların hepsinin ipini ayarlarsın. Mesela 2 metre ve 3 metre bir ip. Bağlayacağın ipin ölçüsü bellidir. O şekilde olursa o bağ da kontrol altına alınabilir. Gerçi onu da hani direkt ucundan aynı yerden bağlı olması lazım. Yoksa şöyle 3 metre iptir, birine 2 tur atıp da birine bir tur atarsan yine birliği sağlayamazsın. Yani o mesela odunları bağ yaptığında hepsi ipin aynı yerden bağlanmalı. Yani kimisi daha dar, kimisi daha geniş bağlanırsa yine bunu sağlamak mümkün olmaz. Evet. Buraya kadar ne anladık arkadaşlar paragrafta? Anlatmak istediği şu. Selem yapacaksan bu selem yapmış olduğun mebiyi kontrol altına, bir ölçü altına alabilmelisin. Ölçü altına alamadığın şeyde selem yapamazsın. Buğdaya örnek verdik, keyli. Ölçü altına alabilir misin? Alırsın. 50 teneke tamam. Sabit olur. Ama şimdi odunu misal verdi. Bir bağ odun. Bir bağ daha koydum, bir bağ daha koydum. Bağlar arasında farklılık olacağı için bunda caiz değil. Mesela koyun. Diyelim ki 10 tane koyun söyledin. Ya 10 tane koyun da yani bu koyun baktığın zaman da içinde ne var? Ne kadarı kan, ne kadarı et, ne kadarı kemik. Dolayısıyla bir ölçü altına alınamıyor, sabitlenemiyor. Sabitlenemediği için hayvanda ve etrafında da caiz değil. Bu paragrafın özeti budur. Evet. وَلَا يَجُوزُ السَّلَمُ, selem caiz değildir. Hatta yekûnel müslemu fihi mevcuden min hinil akdi ila hinil mahalli. Ve la yecuzu, caiz değildir es-selemu, selam yapmak, hatta ta ki yekûne oluncaya kadar ne? El müslemu fih. Müslemu fih. Müslemu fih neydi? Mebi. Yani satılan, selemde satılan mal. Daha sonra müeccel olarak teslim edilecek olan mal. Mevcuden, bunun var olması lazım. Min hinil akdi, akit anından ila hinil mahalli, teslim zamanına kadar. Yani diyelim şimdi akdi yaptık. Akdi yaptığımız anda mal piyasada olacak.
2 aylığına yaptık diyelim. 2 ay sonra malı arkadaş teslim edecek. Bu 2 ay zarfında da malın piyasada olması lazım. Ve teslim zamanı geldi, o mahal dediği o. 2 ay sonra bu malı teslim ederken de bu malın piyasada hazır olması lazım. Yani bulunması lazım. Eğer mevcut olmazsa, diyelim ki başladın, ortada mal kesildi, sonuna doğru oldu. Selem yapamazsın. Veya akdi yaptığın anda mal yoktu, yine olmaz. Veya akdi yaptığın anda vardı, bir ay, 1,5 ay gitti, sonra kesildi. Teslim zamanı piyasadan kalkarsa o zaman da olmaz. O tabii ki olmayacak çünkü o zaman nasıl teslim edecek malı? Biz Hanefilerde yaklaşım bu. İmam Şafii Hazretleri o aradaki kesilmelere müsamaha gösteriyor. Yani teslim anında varsa mal, teslim anında mevcutsa olabilir diyor. Ama biz de, hatta ben şöyle biraz da turladım bizim kaynakları. Dedim acaba farklı söyleyen var mı? Farklı bir şey göremedim. İfadeye dikkat ettik mi? Farklı bir şey göremedim diyorum. Siz siz olun, hiçbir zaman böyle yoktur demeyin yani. Göremedim deyin, o en güzeli. Çünkü biri çıkar görür. O zaman ezilmezsiniz. Ben göremedim, sen gördün dersin yani. Fıkıhta çok iddialı olmak iyi bir şey değil. Ama baktım Hanefi'nin genel görüşü bu. Yani selem akdinde müslemun fih, akdin yapıldığı anda, bu zaman zarfında ve teslim zamanında piyasada bulunmalı. Piyasadan kesilecek olursa böyle bir selem yapmak caiz değildir. Ve la yasihhu es-selemu, selem sahih olmaz illa müeccelen. Ancak müeccel olarak olabilir. Ne dedik? Selemi anlatırken bey'u acil bi acil. Yani bir şeyin selem olabilmesi için mebi'nin ne olması lazım? Müeccel olması lazım. Niye? Çünkü o isim terettüp etsin. Biz şimdi müeccel olmazsa nasıl olacak ki bu? Müeccel olmadığı zaman da, hani peşin olduğu zaman da nasıl olacak? Yani buna selem diyemeyiz. Onun adı başka bir şey. Parayı verdim. Malı vereceksen zaten peşin olur yani. Bu mutlaka ve mutlaka selemin müeccel olması lazım. Ve la yasihu, sahih olmaz illa bi ecelin ma'lumin. Bunun da ancak ve ancak belirli bir müddette olması lazım. Bunun da müddetinin belirlenmesi lazım. Şimdi arkadaşla selem akdi yapıyoruz. Ya yapalım bunu da sen ileri bir zamanda ver. Olmaz. Vakit mutlaka belirlenecek.
Vakit mutlaka belirlenecek. Bir aysa bir ay, iki aysa iki ay, üç aysa üç ay. Bu vakitle ilgili de çeşitli rivayetler var. Altta görmüşsünüzdür. Vel ecelu ednahu şehrun ve kıyle thelâthetu eyyamin ve kıyle ekseru min nısfi yevmin. Üç tane görüş söylemiş. O da Hidaye'den nakletmiş Lübab sahibi. Yani en az bir aydır. Ki fetva verilen görüş budur. Bir görüşe göre 3 gün, diğer bir görüşe göre bir günün yarısından biraz daha fazla olduğu zamanda, yani yarım günden az fazla olsa da yeterli. Burada küçük bir araştırma yapma gereksinimi duydum. Çünkü dikkat edersek böyle görüşler olduğu zaman da hangi imamımıza, hangi müçtehidimize göre olduğu genelinde söylenir. Ebu Hanife'ye göre böyle, İmameyn'e göre böyle veya aralarında ayrılıyor. Züfer'e göre böyle. Bu olmadığı için ben de merak ettim bunu, baktım. Özellikle Binaye Fethül Kadir'de bununla ilgili güzel malumatlar vermişler. Yine Tuhfetül Fukaha'da da ona değiniyor. Hatta Tuhfetül Fukaha'da şöyle diyor. Mebsut'ta bununla ilgili bir bilgi verilmemiş diyor. Yani bu müddet bir aydır, 3 gündür, yani bir günün çoğu, yani yarım günden fazladır şeklinde. Bunlar kimin görüşüdür, böyle görüştür, bunları açmamış diyor Mebsut'ta. Gerçekten de Mebsut'ta da öyle. Mebsut'ta da göz attı mı ortaya çıkıyor. Bunlar kimin görüşü? Çok fazla uzatmayalım. Şimdi 3 tane görüş var. Selem'in en az müddeti ne kadar? Bir ay. Sonra bir görüş daha var. 3 gün. Bir görüşte bir günün yarısından fazlası, yani yarım günden fazla olan. Bu bir ay görüşü İmam Muhammed'e nispet ediliyor rahmetullahi aleyh. Ona nispet ediliyor. Zaten fetva verilen görüşte bu Hanefi mezhebinde bunun edna müddetinin bir ay olması. Yine 3 gün Tahavi'nin hocası Ebu Cafer Ahmed bin Ebi İmran, ona nispet ediliyor. O 3 gün demiş. O görüşün sahibi o. Yani burada Ebu Hanife'ye, Ebu Yusuf'a götürülen bir görüş yok. Yine Ebu Bekir Razi'ye göre o üçüncü görüşte, yani yarım günden fazla görüşü de Ebu Bekir Razi'ye göre denmiştir. Yani kitaplarda bunların isimlerini gördüm ben. Yalnız Ebu'l Hasan el-Kerhi'den burada bir nakil var. Gerçekten tam cuk diye oturmuş. Ebu'l Hasan el-Kerhi diyor ki, vakit müslemin fihin durumuna göredir.
Yani vaktin ne olduğunu müslemin fihin kendisi belirler. Yani o mebi'in durumuna göredir. Dolayısıyla vaktin ne kadar olduğunu müslemin fihin teslim edilebilme zamanı belirler diyor nihayede. Şimdi buğdaysa mesela çıkışına ne kadar var buğdayın? Buğday selemi yaptık. Arkadaş hazırlıyor buğdayı. Bu buğday hasat zamanı ne kadar kalmış? 2 ay kalmış. Onu diyor o belirler diyor. Veya işte hangi malsa yani bunun zamanı o mebiye bağlı. Şimdi kalkıp da mesela belki daha bozulabilen bir şeydir. Yani çok uzun süre durduğunda onu 6 ay koyamazsın ki onu. Onun zamanına göre yapılır diyor. Yani mebiğin durumuna bakılır. Bu mebi ne kadar zamanda teslim edilebilir? 3 ayda teslim edilebilir. O zaman 3 aydır diyor. Ne kadara teslim edilebilir? 6 aydan önce teslim edilemez. Yani şimdi mesela demir düşünün. Yani bir madenden çıkıyor. Demir siparişi verdi. Bu işlenecek. Şöyle olacak, böyle olacak. Bir zamanı var bunun yani. Bir üretim zamanı var. O belirler diyor. Ebu'l Hasan el-Kerhi de böyle bir görüş beyan etmiş. Ama şu bir gerçek. İster Ebu'l Hasan el-Kerhi'nin dediği gibi bunu Müslim'in fihin kendisi belirler. Yani mebi'in durumuna göre olur diyelim. İster bir ay diyelim, ister 3 gün diyelim, isterse bir günden az bir zaman diyelim. Ne dersek diyelim, mutlaka ve mutlaka ecelin malum olması lazım. Yani sürenin malum olması lazım. Eğer süre belirtilmezse bu selem sahih olmaz. Evet. Ve la yasihhu selemu, selem sahih olmaz. Bi mikyali raculin bi aynihi. Bi mikyali raculin, bir adamın ölçüsü, bi aynihi bizzat. Arkadaşın bir ölçüsü varmış ama ne olduğu belli değil. Kendine göre bir kap edinmiş. Hadi selemi bununla yapalım. Olur mu? Olmaz. Niye olmaz? Kap kayboldu, ne olacak? Bitti. Belirsizliğe götürecek işi. O yüzden bizzat bir adamın kabıyla olmaz. Ve la bi zira'i raculin bi aynihi, veya bir adamın ziraı. Ben arkadaş, bu arkadaşın ziraınla bunu yapacağım. Başkasını kabul etmem diyemezsin. Niye? Çünkü arkadaş Allah gecinden versin vefat etti. Ne olacak? Ölçü kalkacak. Ve la fi taami kariyetin bi ayniha, ve bir kariyenin yiyeceği bizzat. Diyorum ki mesela örneğin Çatalca İstanbul'a yakın ya. Ben Çatalca'daki kardeşim şu tarlalardan selem yaparım. Başka yapmam. Bu da olmaz. Niye? Oldu ki orada kuraklık oldu o sene. Ne olacak? Buğday olmadı. Ne yapacaksın? Nasıl teslim edeceksin? Ha, şöyle diyebilir. Mesela bir bölgenin Amasya elması diyebilir. Yani orada vasfı ön plana çıkıyorsa sıkıntı yok. Amasya elmasıdır ama her yerde yetişiyor değil mi? Adıyamanları diyor. Evet, orada meşhurdur ama Adıyamanlarını İstanbul'a da ekiyorsun, orada da çıkıyor.
Yani bu bölgeyi belirlemek doğru değil. Cinsini belirleyebilir. Çünkü her yerde oluyor. Burada olmazsa diğer taraftan temin edebilir. Evet. Ve la fi semereti nahletin bi ayniha veya belli bir hurma ağacının meyvesini illa bu ağaçlarda selem yapacağım. Yani onu orada tayin ederse selem olmaz. Neden? Çünkü burada teslimde sıkıntı yaşayabilir. O sene meyve olmazsa efendime söyleyeyim teslim edemez. Teslim edemeyince de olmaz. Evet. Bu dersi burada nihayete erdirelim. İnşallah bir sonraki dersimizde ve la yasihhu selemu inde Ebi Hanifete illa bi seb'i şeraita tuzkeru fil akdi. Ebu Hanife'ye göre selem akdinde zikredilen 7 şart. Oraya geldik. İnşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.